Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Uşak bölgesinden sesleniyor. Yanımızda tekstil alanında faaliyetlerini sunan Şevket Bey var. Şimdi Şevket Bey ile tekstil alanındaki röportajımıza başlayacağız. Hep birlikte izleyelim. Şevket Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada tekstil alanında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz Uşak'ta. Ne kadar zamandır burada tekstil alanında faaliyetteyiz?
2016 yılında böyle burada tekstil yapıyoruz.
2016'dan beri Uşak bölgesinde faaliyetlerimizi sunuyoruz. Şimdi arkamızda dikilen ve yapımı olan ürünler hangileri? Burada hangi ürün üzerine tekstil çalışmalarımızı yapıyoruz?
Biz normalde giyim yapıyorduk. Son 2 yıldır da tek kullanımlık doktor önlüğü yapıyoruz. Medikal.
Medikal doktor önlüklerini burada siz tekstilini sağlıyorsunuz. Şimdi zaten birazdan işletme müdürümüzle röportajımıza devam edeceğiz.
Geri kalan süreci Hafize abla size yardımcı olacak aslında.
Evet, tamamdır. O zaman Hafize Hanım'ı davet ediyoruz buraya. Hafize Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Siz burada fabrikada genel müdür olarak faaliyetlerinizi sunuyorsunuz. Burada tekstil faaliyetlerinde üretim nasıl yapılıyor?
Tekstil faaliyetlerinde üretim. Normal kumaşlarımız, biz fason dikim yapıyoruz. Kumaşlarımız bize geliyor. Verilen ölçülerde istenilen bedenlere göre önlükler dikim yapılıyor.
Peki burada tekstil yapılırken, yani kumaş olarak, ham madde olarak hangi kumaşları kullanıyoruz?
SMS 43 gram dediğimiz tek kullanımlık önlükler, kumaşlar kullanılıyor. O şekilde.
Burada aynı zamanda geniş bir istihdam var. Tekstil alanında istihdama da önem veriyoruz sanırım kurum olarak.
Evet, tekstil istihdam alanında geniş bir sektör. Ve arkamızda gördüğünüz gibi de tekstil istihdamı yeteri kadar sağlıyoruz zaten. Ve tekstil bu konuda ön plandadır.
Birçok makineler kullanıyoruz. Bu kullandığımız makineler hangileri bu alanda?
Ultrasonik makineler kullanıyoruz. Yapıştırmasından, dikiminden hepsi mevcuttur.
Peki tekstilde riskli ve tehlikeli olan alanlar hangileri ya da bunun için ne gibi önlemler alıyoruz?
Tekstil olarak tehlikeli sınıfta değiliz zaten. Az tehlikeli grupta alıyoruz. En tehlikeli bölümümüz kesimhane bölümü. Onun için de gerekli önlemleri alıyoruz. Eldiven kullanmadır vesaire gibi durumlara dikkat ediyoruz.
Peki burada bir gün içerisinde tasarlamış olduğunuz önlüklerden ne kadar çıkıyor?
Günlük 16.000-18.000 adet civarında.
16.000, 18.000'e kadar burada sizler önlük aslında üretiyorsunuz. Peki bu ürettiğimiz ürünlerimizi şu anda Uşak bölgesinde yer alıyor fabrikamız ama Türkiye'nin dört bir yanına gönderiyor musunuz?
Bizim çalıştığımız sadece Medcare firmamız var İzmir'de. Onlara veriyoruz. Diğer dağılımlar onlar yapıyorlar.
Yani aslında bir nevi farklı yollarla da Türkiye'nin dört bir yanına aslında ulaşıyoruz.
Dışına kadar hepsine ulaşıyor.
Aynı zamanda yurt dışına da burada hizmetlerimiz var.
Evet, vardır, doğrudur.
Peki bu alanda, tekstil alanında izleyenler neden sizleri tercih etmeliler?
Öncelikle medikal önlük diktiğimiz için hijyenik bir ortamımız var. Güvenirliğimiz, işi zamanında teslim edebilmemiz tercih etmek için gerekli bir sebeptir.
Evet. Zaten bunların hepsini göz önüne aldığımızda sizlerin tercih edilmemesi için hiçbir sebep biz görmüyoruz. Şimdi Hafize Hanım, sizlerden çok kısa burada farklı çalışma alanları görüyorum. Mesela dikim, kesim vesaire. Sizlerle çok kısa alanlarımızı gezmek, onlarla alakalı bilgiler almak isterim. Daha sonra röportajımızı bitirelim.
Tamam.
Evet, fabrikamızı tanıyalım dedik ve ilk başta bu bölümden başladık. Şimdi Hafize Hanım'dan dinleyeceğiz. Bulunduğumuz yerde ben uzun uzun kumaşlar görüyorum. Burada hangi işleri yapıyoruz? Hangi bölümü burası?
Kesilmek üzere gelen kumaşlar ilk gelinen aşılama burasıdır. 18.000 adet kesim yapılır ve Dikilmek üzere makinalara sevk edilir.
Burada kesimler yapılıyor. Zaten şu anda arkamızda görmüş olduğunuz gibi burada hummalı bir çalışma var.
Evet.
Kesinlikle titizlik ve düzenle aynı zamanda bu kesimler yapılıyor. Milim bile oynamıyor diyebiliriz aslında.
Evet, doğrudur.
<laughs> O zaman şimdi dikim bölümüne geçiyoruz. Evet, kumaşlarımız özenle kesildi diyelim. Daha sonra kesilen kumaşların yolculuğu buradan devam ediyor. Şimdi burayla alakalı bilgiler alalım. Kesilen kumaşlar burada ne gibi işlemler görüyor?
Kesilen kumaşlar burada bölüm bölüm dikimleri yapılıyor, gerçekleşiyor. Bu aşamadan sonra da paketlemeye geçiyor.
Burada aynı zamanda yine arkamızda görmüş olduğunuz gibi hummalı bir çalışma var. Gerçekten ekibinizi de buradan tebrik ediyorum. Burada kesilen kumaşlar buraya geldi. Dikimleri yapıldı.
Yapıldı.
Dikimleri yapıldıktan sonra ise paketlemeye geçiyoruz.
Paketleme aşaması.
O zaman biz de durmayalım, paketlemeye geçelim. <laughs> Evet, dikimi yapılan kumaşlarımız ise daha sonra şu an arkamda görmüş olduğunuz ışıklı aletlerden geçiyor. Ben bilmiyorum, sizlerden dinlemek istiyorum. Burada ürünlerimiz hangi işlemleri görüyor?
Dikimi yapılan ürünler bu aşamaya gelip ışıkla beraber kalite kontrolleri yapılmaktadır.
Burada kalite kontrol, ışık nasıl bir fayda sağlıyor? Nereden anlıyoruz?
Dikişlerini daha net görmek için, yanlış hatalı dikimleri daha net görmek için.
Yani burada özellikle ben kol kısımlarının bu makinalara geçirildiğini görüyorum. Burada ışık sayesinde üründe olan deformeleri görmüş oluyorsunuz aslında.
Evet, ribana dediğimiz kol manşetlerindeki hatalar, lekeler varsa dikim hataları, onların kontrolleri yapılmaktadır.
Şimdi Hafize Hanım, diyelim ki kalite kontrolümüzden tam puan aldık. Artık son olarak paketleme aşamasına geçiyoruz.
Paketleme aşamasına geçiyoruz.
O zaman bizler de paketleme aşamasına geçelim.
Buyurun.
Evet, hazır olan ürünlerimizin son durağına geldik.
Son aşamasına geldik artık.
Burada son aşamada ürünlerimize neler yapıyoruz?
Kalite kontrolden gelen kumaşlarımız burada katlanıp paket tek kullanımlık olduğu için poşetler haline koyulup kolileniyor. Artık gönderime hazır bir hale geliyor.
Ürünlerimiz gönderime hazır. Özellikle tek kullanımlık poşetler kullanıyoruz ki hem pandemi döneminde olduğumuz için hem de hijyeni sağlamak için aslında.
Evet, doğrudur.
Hafize Hanım, ben bizlere vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerimiz sizlere hangi sosyal medya platformlarından ulaşabilirler?
Facebook, Instagram hesaplarından ulaşabilirler.
Orada aynı zamanda ürünleri de daha detaylı incelemiş olurlar. Röportajı bitirmeden önce var mı izleyenlerimize eklemek istediğiniz birkaç cümle?
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Evet sevgili izleyenler, Hafize Hanım'la röportajımızın sonuna geldik. Vermiş olduğumuz sosyal medya hesaplarından işletmeyi daha yakından inceleyebilirsiniz. Biz sizlere adım adım, kısım kısım üretim alanlarından bilgiler, haberler vermiş olduk bu sektörle alakalı. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden devam ediyor.